Bir defa o Arap şeyleriyle, yani e, milliyetçileriyle ve direnişçileriyle orada e, tabii o, o Müslüman falan ona göre hepsi düşman.
Sonu gelmez bir savaşın içine düşmüş oluyoruz.
Ne geziyorsun sen benim topraklarımda?
Peki Türkiye nasıl bir havuç politikası izliyorlar? Yani Amerika Türkiye'yi oraya nasıl itiyor?
Yahu
Peki içerideki açılımın bundan ne ilgisi var?
var. Şöyle var. Şöyle var. Türkiye diyor ki ben bunu yaparım. Yaparım derken bunlar yok belge var mı? Yok doküman var mı? Yok evrak var mı? Yok vesika var mı?
Hepsi
Bunlar, bunlar hayır, hiç konuşmaya değmez. Milleti, bunlar kendileri çok akıllı, milleti de alık zannediyorlar. Bir de şuna alışmışlar. Kendi kulakları için konuşmaya. Kendi kulakları için konuşuyorlar ve zannediyorlar ki her şey millet anladı diyor falan.
kendileri söylüyor, kendileri
Bir şey daha var.
Evet.
Bu Kürt açılımın sonunda ne çıkacağını bu ülkede herkes görecek. Yaşayan herkes görecek. Bu, bu yolun nereye doğru gittiğini. Şuraya gelelim. Kuzey bölge Amerikan şirketleri geldi. Yüzde yetmiş beş petrolün üstüne oturdular. Yüzde yirmi beş de bu özerk Kürdistan denilen işte bu Talabani, Barzani gruplarına yüzde yirmi beş de onlara veriyorlar. Amerika'nın esas korumak istediği bu yüzde yirmi beş yüzde şey alan, değeri alan şirketlerinin güvenlik içerisinde çalışması. Kürtlerin kara gözü kaşına e, meftun oldukları için değil.
Karakaşı için değil. Peki Türkiye'ye ne şey, Türkiye'nin
Şu, hayır, onu koruta, seni koruyamaz ki o. Biraz önce konuştuğum gibi. Yani kuzeyde Türkler, doğuda Farslar, e, efendim e, batıda e, Suriye, Arap, Sünni Araplar.
Suriye.
Aşağı bunu koruma mümkün değil. Bunların petrol dışında orada yapabileceği hiçbir şey yok.
Peki e, biraz daha açalım o zaman. Şimdi plan şu: Türkiye'yi Irak'ta mahallenin bekçisi konumuna sokmak.
E, orayı kur, kurtacaksınız onu. Yani orayı ancak e, Türkiye tutar.
Türkiye tutar. Peki Amerika'da bunu gayet iyi görüyor.
Yani onun himayesine vereceksin, onun vesayetine vereceksin.
Peki Türkiye'yi buna nasıl razı edecek?
Şöyle, razı etme ne verecek anlamında söylüyorum.
Ne verecek veya nasıl tehdit ediyor? Ya bilmiyoruz perde arkası.
Hani ne vereceği şey şu. I M F, Dünya Bankası, Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası'ndan krediler, paralar.
Peki bundan iki, iki buçuk ay önce
Ve şu, siyaseten de mevcut hükümeti destekler.
destek. Peki iki buçuk ay önce şöyle bir balon attılar ortaya, hatırlayacaksınız. Böyle kocaman, efendim işte Amerikan raporlarında efendim e, şeyler diyorlar ki e, işte Barzani, Talabani veya onun şeyleri, yakınları, ya bu Musul ve Kerkük Türkiye'ye katılsın. Bir kere çıktı zaten. Ondan sonra çok da üstüne de gidilemedi.
O şimdi o şöyle, onu yazan çizenler var. Zaten bu Kürt açılım meselesi, ben bunlara, ben bu Kürt açılımına şöyle bakıyorum.
Ha, sanki onlar istiyormuş.
Yani çocukluğumuzda okuduğumuz öyküler gibi. Yazarı, çizeri, konuşanı, akademisyeni, yandaşı. Bremen mızıkacıları bunlar.
Ben psikolojik.
Bremen mızıkacısı. Kesin.
Kesin.
Bremen mızıkacıları hep beraber birer enstrüman vermişler. Bunların eline çaldırıyorlar.
Nasıl?
Şimdi Türk, bakın ne açılım nereden geliyor? Şimdi Türkiye'yi rahatsız eden ne? yirmi beş yıldır bu P K K belası. Bu aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı silahlı kalkışma. Kim? P K K dediği Kürdistan İşçi Partisi. Partiye Karkaran Kürdistan.
Kürdistan.
Özgür ve bağımsız Kürdistan adıyla çıkıldı. Bu doksan üç ortalarında bu amacı sağlayacak hale geldi. Hı hı. Fakat o doksan üç doksan beşte o bölgede yapılan akıl almaz operasyonlar ve hareketler, bunların kendi kayıtlarında da var, kendi kongre kararlarında da var, kendi şeyleri var, mahkemeler kurmuşlar. Sözde lider dedikleri adamları yargılıyorlar, orada da var. Orada bir devrildi. Yani aslında doksan üçte bu Ankara dahil. Hep beraber federasyon hazırdı. O günde operasyonları durdurmuşlardı.
E, Özal seslendiriyordu zaten.
Tabii operasyonları durdurmuşlardı. Evet, resmi olarak operasyonları durdurmuşlardı. Siyasileri de askerleri de hazırdı. Bu, bu, bu kadar açık. Bunun kanıtlanması falan filan. Hı hı. En pratik bir şey. Her şeyle hazır. doksan üç doksan beşte işler ters döndü. Arada bir sürü boşluklar girdi. Ama şuraya getirmek istiyorum. Hala bu P K K dağda beş altı bin silahlı kadrosuyla bizim topraklarda ve Kuzey Irak'ta tehdit. Tehdit. Şimdi Türkiye güya himmet edilecek şimdi. Deniyor, deniyor ki, diyor ki bu rahatsız ya bu işten, hani bu işi bitirelim, analar ağlamasın. Analar öyle ağlamaz. O işi adam gibi yaparsan analar ağlar. Bu P K K'yı bu bölgeden çekmek lazım. Yani o kuzeydeki özel Kürt bölgesinin ne bizim bir himaye, vesayet, koruma görevi almamız için eşkıyanın oradan çekilmesi lazım. Şimdi eşkıya nasıl çekilecek? Eşkıyayı nasıl çekeceğiz? Şimdi şöyle, eşkıyayı çekerken de eşkıyanın kuruluş e, safhasındaki bütün argümanları, bütün maksatları, bütün niyetlerinin büyük bir kısmını Türkiye Cumhuriyeti Devleti kabul ederek çekiliyorlar.
O zaten kazanmış oluyor o zaman. Yani şey.
Kazandı zaten. Şöyle, onun bir böyle dalgalandığı anlar vardır. Şeyden vazgeçtim der. Müstakil, özerk, e, bağımsız Kürdistan'dan. Dikkat edin, onu öyle söylemez, lafları dolaştırır falan filan, başka bir şekle getirir. Hı hı. Değişik diplomatik dille ifade eder. Sonuçta şu. Biz ne İsa'ya ne Musa'ya yaranamayan bir e, devlet halindeyiz. Aslında bu devlet denilen şeyi de Devlet bana göre eşittir halkın ve milletin kendisi. Evet, devletin tepesi. Devletin tepesi diye bir şey yoktur. Böyle uydurma bir laf. Toprak ve o toprağın üzerine yaşayan halk vardır. Burada temsilciler vardır. Temsilciler siyasetçidir. Bir de devlete hizmet eden memurlar vardır. Bunlara bürokrat denir. Bunlarla hele bu mesela P K K gibi dört yüz bin, dört yüz milyar dolar batırılmış, kırk bine yakın insan telef olmuş yani. Aynen. Binlerce çocuk ölmüş. Gelmiş bununla müzakere yapıyor. Bununla konuşuyor. Efendim bununla anlaşmaya kalkıyor. Mesela bununla efendim e, dağdan şey e, getirin e, genel af bilmem ne af. Onu da tam söyleyemiyorlar genel afı.
Şimdi bir dakika bir şey sormak istiyorum. Şimdi bakın aradan neredeyse bir buçuk ay falan geçti. Belki daha fazla. Bu e, işte Kürt açılımı lafını ortaya...
Kürt lafından da korktukları için şimdi demokrat oldu. Yani
Onu da değişti. Önce Kürt açılımı sonra demokrasi açılımı bilmem ne falan demeye başladılar.
değil.
Fakat benim anlayamadığım şey, en son bugünlerde bakıyorum gene gayet e, mesela Bülent Arınç çok dokunaklı konuşmalar yapmış dün iftarda. İftar yemeğinde e, gazeteciler varmış etrafında. E, çok dokunaklı konuşuyorlar. Başbakan çıktı işte bütün Türkiye hep beraber. Fakat çok güzel yapalım da neyi yapacağız onu bilmiyoruz.
<clears throat> Şimdi şöyle.
Nedir sizce bu? Bir türlü açıklayamadıkları
Peki şimdi şöyle. Hayır, bu açıklayamaz şöyle. Bu kolay değil bunun açıklanması. Aslında cesur bir adam açıklar. Bunu açıklayamaz. Bu onların siyasi hayatını bitirecek bir defa. Kesin.
bu açılım?
Tabii hayır bitirecek. Hiç kurtuluş yok. Bu olmasa da biteceklerdi. Aslında eriyorlar. Kendileri de bunun ne kadar farkında bilmiyorum. Eriyorlar. Ve bu Kürt açılımı onların siyasi hayatı. Bakınız bir devlet adamı ağlamak, sızlamak, böyle duygular, duygular oradan buradan derpiş edilmiş şiirler falan okuyarak olur. Sen devletsin. Devlet güç ve kudretin temsilcisidir.
Evet.
Devlet Kanuni Sultan Süleyman'ın dediği gibi bir cihan kavgasıdır. Ya kazanırsınız ya kaybedersiniz. Bunların, bunların sıkıntısı şu. Bir devleti tam böyle tarif etmeye kalkarsanız devlet adamı hükümeti, halkı, hazinesi ve ordusundan oluşur. Ve toprak. Buradaki sıkıntı şu. Bu ülkede Atatürk'ten sonra devlet adamı ünvanını taşıyacak, bu tarife yakışacak insan, kıratta adam görülmediğinden kaynaklanıyor.
O kıratlı adam.
Bu bir zamanlar vardı bizim çocukluğumuzda falan. Bir şey olur, ya olur ya olur, çeker giderdi. Şimdi burada öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi muhtelif insanlar var. İşte Türkiye'de demokrasi de zaten bir aldatmacadan başka bir şey değil. Hep söylerim yani bu ülke ne demokrat oldu, ne sosyal oldu, ne hukuk devleti oldu. Şuraya getirmek istiyorum. Amerika istese P K K'yı bir ayda işe yaramaz hale getirir.
E zaten işe yaramaz haldeydi de e, iki bin üçten sonra
Dayanamaz. Şöyle. Mesela gidiyor e, Bağdat'ı dört hafta gece gündüz yirmi dört saat bombalıyor. Kandil'i beş gün bombalasa o şiddette aşağıda hiçbir şey kalmaz.
olmaz, doğru söylüyorsun.
Hiçbir şey kalmaz.